Anne kedi yerinden o kadar memnun ki dışarıya bile çıkmak istemiyor. Gel kızım gel, mamanı getirdim gel. Haşlanmış tavuk yavru kediler için çok sağlıklı. Hazır yaş mamadan çok çok daha iyi. Hepsi yuvasına girsin, tekrar kapatalım yuvanın önünü.
Tıslıyor bana, tıslıyor. Çıkma dışarıya. Tamam mı? Kızım, sen de git bebeklerinin yanına hadi. Gitmeyecek misin? Hadi. Anne kedi tamamen karnını doyursun, daha sonra yavrularının yanına gider.